Hadi Fatih. Hadi Fatih aç telefonu.
Alo.
Fatih.
Olcay? Neredesin?
Karacaköy'deyim. Örgüt sözde öz yönetim ilan etmiş. Ben bir şekilde içeri sızdım.
Kaç kişilik kuvvet var?
Çok kalabalık var Fatih. En önemlisi de başlarındaki pislik. Saver. Saver burada Fatih. Bütün korucuları şehit etmişler. İş makineleri sokaklarda, meydanda. En
Kimsen sen? O Olcay iyi misin? Olcay! Olcay iyi misin? O Olcay iyi misin Olcay?
Kontra! Kontra saldırısı yapıyorlar!
Olcay iyi misin?
Ne oldu kaymakam?
Dayı Saver'i bulduk. Elimizde ne kadar kuvvet varsa toplayalım.
Hadi koç yiğit, hadi! Hadi!
Kaçmışsın namussuz. Sana haber verin.